Herkese merhabalar. Tek Sürücü Kursu'ndan Fatih ben. Ee, Çankaya İlçe Milli Eğitimi sınav alanı e, yılbaşına kadar İncek'teydi. İncek'ten şimdi Yaşamkent bölgesine alındım. Şu an yaklaşık olarak yirmi üç Eylül iki bin yirmi beşteyiz ve artık e, bütün Türkiye'de sınavlar çift parkur yapılmaya başladı. Çift parkurdan kastımız şu: otomobil sınavında bir A güzergahı var, bir B güzergahı var ya da birinci güzergah ve ikinci güzergah var diyelim. Bugün size çekeceğimiz birinci güzergah. Birinci güzergah yeni çıkan bir güzergah. Bu güzergahı çekebilmek için Enver hocamızla birlikteyiz. Enver Hoca ile birlikte çekeceğiz bu güzergahı. Ben Enver Hoca'ya şoförlük yapacağım. Enver hocamız size güzergah hakkında bilgilerini verecek arkadaşlar. İyi seyirler diliyoruz. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Arkadaşlar merhaba. Otomobil e, sınavının başlangıç alanındayız. Bu başlangıç alanında L'lerimiz var, L parklarımız var. Bütün L parklarımızı başlangıç alanındaki yerde yapıyoruz. Güzergah içerisinde başka L yapacak e, istasyonumuz yok. Buradan L parklarımızı yaptıktan sonra güzergahımıza devam edeceğiz. İyi seyirler.
Arkadaşlar sınava başlarken sınavımız dediğimiz gibi buradan başlıyor. L parkımızı yapıyoruz. L parkta başarırsak yola doğru hareket edeceğiz. E, araca ilk oturduğunuzda emniyet kemerinizi takmayı, koltuk ayarınızı, ayna ayarlarınızı yapmayı unutmayın. Ve el freninizi indirmeyi unutmayın. El freninizi indirmeden bir yere hareket edemezsiniz. Aracınız otomatikse D'ye alıp, manuelse birinci vitese alıp hareket etmeyi unutmayın. Başarılar diliyorum. Şimdi biz başlayalım.
Çıkalım lütfen.
Sinyallerimize kesinlikle sınavda dikkat ediyoruz. Sinyalimizi verip hareketimize başlıyoruz burada L'yi yaptıktan sonra. Ve Enver hocama bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, sinyalle beraber çıktık. Unutmayalım, sinyaller direkt kırmızı hatadır. E, komisyon tek sinyal hatasından bile sınavınızı sonuçlandırabilir. E, sinyalleri ezberden ziyade mantıklı e, düşünelim. Araçların konuşma dili sinyalleridir. Araçlar sinyalleriyle konuşur. Onun için arkadaki araca nereye döneceğimizi, güzergah üzerindeki araca nereye döneceğimizi ifade etmemiz lazım. Ezber bir şekilde unutulur ama mantık unutulmaz. Sinyallerimizi bu şekilde daha kolay öğreneceğimizi düşünüyorum. Şu an birinci parkuru devam ediyoruz. Relax'ın yanından devam ettik ve yol ağzından itibaren sağa dönüyoruz. Birinci parkurdan sağa dönerek devam ediyoruz.
Sinyalimizi verdik. Bakın arkadaşlar, sağ tarafımızda yol ver tabelamız ve kesikli sönüp yanan kırmızı ışığımız var. Buraya geldiğimizde yol ver tabelasına durun. Solunuzu kontrol edin. Sağınızı kontrol edin. Çünkü tersten gelen olur. Kontrol ettikten sonra çıkıp yolumuza devam ediyoruz.
Önümüzdeki ışıktan sola döneceğiz birinci parkur için. Sol sinyalimizi verdik. Sol şeridimizi kontrol ettik. Yerimiz kesikli çizgi. Kesikli çizginin olduğu yerde, kesik şerit çizgisinin olduğu yerde sola kaydık. Sola döneceğimiz için sol tarafa ayrı bir cep yapılmış. Bu cebe tekrar sola girip trafik lambasında kırmızıda bekliyoruz arkadaşlar.
Burada durduğumuzda tabii yaya geçidine girmememiz gerekiyor. Çizgilerin önünde düz bir çizgi var. Lütfen onu geçmeyin. Komisyonla da polemik yaşamayalım.
L Park'ta dikkat edeceğim şeyler hocam.
Evet hocam, devam edelim. Yeşil yandı. L Park'ta e, ne kadar düzenli girersek, ne kadar orantılı girersek başarı oranımız o kadar artar. E, unutmayalım, sol tarafımızda bir duba olacak, sağ tarafımızda da L Park olacak. Sol taraftaki dubaya da temas etmememiz gerekiyor. Onun için biraz sağ dubaya, yani parka yakın dubaya yakın girersek soldaki dubayı kurtarmış oluruz. L Park nedir? L Park alışveriş merkezi parkıdır diye ben adlandırıyorum. Neden? Bütün alışveriş merkezlerinin alt katına indiğinizde çoğu park L Park'tır. İki tane düz duran aracın arasına girme parkıdır. Burada araçları temsilen çizgilerimiz, taşlarımız mevcut. Ve bu taşlara temas etmiyoruz. Dubalara temas etmiyoruz. Bunların araç olduğunu unutmayalım lütfen. Sinyallerimize de tabii dikkat ediyoruz. Evet, devam ediyoruz. Gündoğdu fırını sağda kalıyor. Şöyle belirgin noktalar var. Onları da aklımızda tutarsak parkuru karıştırmamış oluyoruz. Sınav yönetmeliğine göre parkuru bilmek zorundasınız. Parkuru bilmemek, güzergah dışına çıkmak elenme sebebidir. Ee, karış, karıştırırsanız eğer, emin olmadığınız zaman lütfen komisyona sorun. Genelde cevap veriyorlar.
Sınav güzergahın birçok yerinde yaya geçidi var arkadaşlar. Öncesinde zaten yaya tabelası var. Bundan yaklaşık bir otuz saniye önce yaya geçidinin yanından geçtik. Ezgi'den rica ederiz. Oraya biraz sonra okla bunu paylaşacağım zaman. Yaya geçitlerinde yaya varsa arkadaşlar kesinlikle durup yaya yol vermek zorundasınız. Yaya yol vermiyorsanız sınavdan başarısız olma olasılığınız çok yüksek. Komisyon inisiyatifine kalmış ama genellikle başarısız olarak işaretliyorlar. Bilginiz olsun.
Bu rampayı iniyoruz arkadaşlar. Rampanın inişinden biz sola döneceğiz. Güzergahımız sola dönmemiz. Sınav güzergahımız sola dönmemiz istiyor. Burada bir adet kasisimiz var. Kasisten geçerken kesinlikle yavaş geçin.
Sağ tarafta da görüş çok net değil hocam. Ona da dikkat etmeleri lazım. Çünkü bir anda araç çıkabilir.
Önce sağımızı sonra solumuzu kontrol edip devam ediyoruz arkadaşlar. Müsait olduğuna emin olun. Müsait değilse bekleyin, acele etmeyin. Sınav süresi zaten çok uzun. Hani o süre içinde sınavı rahat rahat yetiştirebileceğinizi düşünüyoruz. Yani bir sıkıntı yaşamazsınız. Bu arada Enver Hoca da benim gibi düşünüyordu. Bu Yaşamkent parkuru İncek parkuruna göre çok daha sakin. Trafik kalabalığı çok daha az değil mi hocam?
Evet, çok sakin bir alan. Biraz da mesafe uzadı ama tabii sınav, sınav saati de uzadı. Eskiden otuz beş dakika tanıtım dahil, şu an kırk dakika oldu tanıtımla beraber. Bu da yeterli bir zaman dilimi. elli kilometre hızla boş yerlerde gittiğinizde rahatlıkla yetişiyor. Genelde otuz dakika otuz beş dakika arası sınav tamamlanıyor. Trafik yoğunluğu az, e, istasyonlar çok daha rahat yerlerde. Burada başarı olasılığı daha yüksek gerçekten. Çünkü orada çok fazla trafik var ve çok fazla kaza oluyordu. Burası biraz daha sakin.
Arkadaşlar bakın, trafik lambasına gelmeden önce ki şerit çizgilerimiz kesikli çizgiden kesiksiz düz şerit çizgisine dönüyor. Eğer şerit çizgisi düzse arkadaşlar kesinlikle şerit değiştirmiyoruz düz çizgi üzerinde. Dikkat edin. Şu an önümüzde gözüküyor. Yaya geçidi var. Yaya geçidinin önümüzde düz bir çizgisi var. O çizgiyi kesinlikle geçmeyeceğiz. Bakın sağdaki araba muntazam olarak duruyor. Soldaki araba için o muntazamlığı çok olarak söyleyemeyeceğim. Ufaktan yaya, yaya, yaya şeridinin üzerine geçmiş. Göbeklerde hafifçe sağa esneyin. Ondan sonra yolumuza devam ediyoruz.
Hocam sağa geçebilirsek, çünkü L park düzeltiyorum. U park bölgesine geliyoruz. Birinci güzergahın birinci U parkı bu tarafta.
Biz şöyle gölgede duralım. Burada şu an U park yapmış bir arkadaşımız var. O rahat rahat U parkını yapıp çıkışını yapsın. Bu dubalarla gözüken yer arkadaşlar U park, birinci U parkımız.
Birinci güzergahın birinci U parkı.
Devam ediyorum. Arkamıza başka bir kurs arabası geldi. Ona yol verelim.
Hemen sanırım yüz metre ilerisinde ikinci U park yerimiz var. Değil mi hocam?
Evet hocam. Birinci güzergahın ikinci U dönüşü, daralan U dönüşü. Sınavda tabii bir tane yapıyoruz. Artık komisyona tahsisli olan U hangisi ise onu yapıyoruz. Artık o da şansında. Gerçi hemen hemen hepsi aynı. Hafif biraz meyil farklı olabilir ama mantık aynı.
Sınavda bu U park yapılan yerlerde duba olacak arkadaşlar. Dubalara kesinlikle temas etmek yasak. Yerde sarı çizgiler var. Kamerada net gözüküyor mu bilmiyorum ama göstermeye çabalarız. Sarı çizgilere değmemiz yasak. Dubalara değmemiz yasak. İlk başta giriyorsunuz. Tam sol yapıp ileri gidiyorsunuz. Sonra tam sağ yapıp geriye geliyorsunuz arkadaşlar. Sonra tekrar tam sol yapıp çıkıyorsunuz. U parktan çıkarken dubalara dikkat ettiğimiz gibi dubalara çarpmamaya, aynı zamanda sinyallere de dikkat edin. U parkın çıkışında sinyal vermemiz gerekiyor değil mi hocam?
Gerekiyor. Sağ sinyalle gir. Tekrar sağ sinyalle çık.
Biz şimdi devam ediyoruz. İkinci U'yu hallettikten sonra. Sanırım bundan sonra hocam U parkımız yok.
Bu parkımız paralel parkın olduğu bölgede şu an artık orta şeride geçebiliriz.
Tamam. Sınavda ortalama kaçla gidelim hocam?
elli kilometreyle gidersek otuz otuz beş dakikalık sürede tamamlanıyor. Bu yeterli bir hız bizim için. Tabii yaya geçitlerinde hızımızı düşürmemiz gerekiyor. Ona da dikkat edelim lütfen. Hem birinci güzergahta hem ikinci güzergahta U dönüşleri hariç bütün istasyonlar ortak. Sadece U dönüşleri farklılık gösteriyor. Onu da zaten diğer videomuzda da göstereceğiz. İkinci güzergahtaki videomuz. Bu esnada sınavımızda hangi istasyonlarımız var onu da belirteyim ben. Ee, L parkı söylemiştik zaten. U dönüşünü söylemiştik. Daralan U dönüşü. Yokuş kalkış istasyonu, yirmi beş metre geri gitme istasyonu, ani fren istasyonu ve paralel park istasyonu olmak üzere toplam altı tane istasyonumuz var. Sınavımızda birer tane yapmamız yeterli. Ola ki herhangi birisini yapamazsanız maalesef sınavınız o dakika sonuçlanır ve komisyon sınavınızı sonuçlandırarak sizi araçtan indirir. O duyguyu inşallah yaşamazsınız.
Bu göbekten U çekeceğiz. U çekeceğimiz için arkadaşlar sol sinyalimizi verdik. Arkamızı kontrol ettik. Arkamızı yanımızı. Üç ait olduğu için sol şeride geçtik. Bakın gene şerit çizgisi düze geçti. Düze geçtiği yerde kesinlikle şerit değiştirmiyoruz. Burada trafik lambasının altında yaya geçidimiz var. Yaya geçidinin kesinlikle üstüne gelmiyoruz arkadaşlar. Öncesinde duruyoruz.
Birinci güzergahın en kritik yerindeyiz bence. Çünkü buradan dönüşe çok dikkat etmemiz gerekiyor. Adayı döndükten sonra sağa yanaşmamız gerekiyor. Ee, yapabiliyorsanız dönerken en sağa geçebilirseniz ileriye dönük hazırlık olur. Çünkü şu an kameramız çekiyor. Yan yola girmemiz gerekiyor. Girdikten sonra yokuş kalkış istasyonu veya diğer adıyla dur kalk istasyonumuz mevcut. Solda kalırsanız sağınızdan bir araç sizi perdelerse zorlanırsınız. O amaçla sağa geçebilirseniz iyi olur.
Ee, arkadaşlar bakın karşımıza şu an tekli ışık yanıyor. Tekli ışık kırmızı yanıyorken kesinlikle geçmeyeceğiz. Yani şu an yaya yeşil yanıyor demektir. Bakın sağdan gelen sürücü kursu arabası durdu. Yaya ışığı söndü ve ilerleyecek şimdi arkadaşlar. Buna kesinlikle dikkat ediyoruz. Bu sınavımızda size sıkıntı yaşatabilir. Ama ilerleyemedi.
Evet, kaldıramadı. Aracı hareket edemedi. Şu an hareket etti hocam.
Hareket etsin ya. Bize hala kırmızı yanıyor. Bekliyoruz. Arkadaşlar bize yeşil yanınca sağ tarafınızı gene kontrol edin. Bana yeşil yandı deyip çıkmayın. Burası Türkiye. Sağdan gelip birisi çarpabilir.
yüz metre ileride dur kalk istasyonu, yokuş kalkış istasyonu var. Sağ sinyalle giriyoruz. Sağ sinyalle girmezsek elenmiş oluruz. İki duba arasında duracağız hocam.
Bu birinci duamız.
Evet, ilerideki mümkün olduğunca yukarıdaki dubaya yakın durursak arkadakilere yer açmış oluruz. Sağ sinyalimiz açık. Durduktan sonra kapatacağız.
Sorayım. Dört yakmamıza gerek var mı hocam?
Dörtlü artık zorunlu değil. Ee, genelde yaktırmıyor komisyonlar. Bazen de eleştiriyorlar neden dörtlü yaktınız diye. Zorunlu değil, yakmayın lütfen. Sol sinyalle de devam ediyoruz.
Sağ sinyalle duruyoruz. Sol sinyalle kalkıyoruz. Hazır sol sinyalimizi vermişken yolda bozuk. Ben bir sol şeride kayayım. Şerit değiştirdikten sonra arkadaşlar sinyalinizi kapatmayı kesinlikle unutmayın. Sinyali yakmak önemli. Sinyali yakmanın önemli olduğu kadar sinyali kapatmak da önemli.
Şimdi gittiğimiz istasyon hangi istasyon hocam?
İleride yirmi beş metre geri geri gitme istasyonumuz var. Ünlü inşaatı geçtikten sonra sağ tarafta dubalarımız mevcut. Sınavda da yolun ortasında da dubalar e, konulacak. Belirgin bir şekilde bir dubada duracağız. Bir gerideki dubaya kadar sağdaki sarı çizgimize ve ortadaki kesik beyaz çizgimize basmadan geri geri gideceğiz. Hocam istersen bunu geç.
O zaman şöyle.
Geri geliyor. Evet.
Öyle.
Şu an buradan gidebiliriz.
Ben buradan yavaş yavaş göstereyim. Bakın arkadaşlar, sağda sıra sıra dubalar var. İşleminiz birinci dubadan başlıyorsunuz. Arkadaki ikinci dubaya kadar geliyorsunuz arkadaşlar.
Yine sağ sinyal yapacağız. Sağ sinyal.
Ben gideyim şöyle öyle. Arkamızı rahat bırakalım. Bakın arkadaşlar, bir sürü burada yirmi beş metre geri geri gitme yeri var. Bunların bir tanesine durup bir önceki dubaya geri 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 geleceksiniz. Sağ sinyalinizi verip duruyorsunuz. Geri geri yapacağım zaman hocam dört yakmamıza gerek var mı?
Zorunlu değil. Ama bazı komisyonlar dörtlü yak diyebilir. Talimatlara uyalım ama elenme sebebi değildir dörtlü yak.
Yaklaşırken o zaman kesinlikle sağ sinyal verip duruyorsunuz. Sol sinyal verip hareketleniyorsunuz arkadaşlar.
Bu istasyonu geçtikten sonra ani fren istasyonu var. Mevcut.
Şöyle yapalım.
otuz kilometre hızla giderken aniden komut geliyor ve sert bir şekilde duruyoruz. Evet.
Zaten dubası burada arkadaşlar, gözüküyor.
İstasyonu levhası orada. Evet. Sonra sol sinyalle çıkalım hocam.
Şu öndeki arabada gitsin, sağ tarafta cep var. O cebi güzelce göstereyim diye şey yaptım. Arkadaşlar ilerledi. Biz de sol sinyal verip hareketlenelim.
Şeridinizde gitseniz bile o sinyal verilecek. O hareket etme sinyali. Arkadaki araca hareketinizi bildiriyorsunuz.
Arkadaşlar bakın burada bir sağ yol var. Sağlı yol diyelim biz buna. Bu yoldan gelen giden çok fazla oluyor. Kesinlikle dikkatli olun. Burada sağ kontrol etmeden acele edip geçmeye çabalamayın arkadaşlar. Yol sizin hakkınız ama kaza yaptıktan sonra bu işin bir anlamı yok.
Sağda Lenas mevcut. Böyle noktaları hafızamızda tutarsak güzergahı karıştırmamış oluruz.
Ben sağ sinyalimi vereyim.
Birinci parkurumuzun, birinci güzergahımızın üçüncü L U park, üçüncü U dönüşü parkı. Sağda şu an bir tane sürücü kursu şu an U dönüş istasyonunu yapıyor. Üçüncü U dönüşü burası hocam. İleride de paralel parklar başlıyor. Bir numaralı paralel parktan itibaren.
Ben şimdi devam edeceğim. Şu arkamızı bir boşaltalım. Sürücü kursu kursiyer arkadaşlarımızı üzmeyelim. Üçüncü yolumuz burada.
Orası.
Peşlere zaten direkt paralel parklarımız var. Paralel parklar arasında bir tane daha dördüncü yolumuz var değil mi hocam?
Evet hocam, bu evet tehlike yaşadı canlı olarak. Bunu da görmüş olduk. Sol trafiğe, trafiğin akış istikametini muhakkak kontrol ediyoruz. Dört tane burada paralel parkımız var. İleride dörtten sonraki paralel parkta sağa dönüşte dördüncü U dönüş.
Şu arkadaşlar bir tane araç var zaten.
İçeride çok fazla görünmüyor ama içeride. Burası tabii biraz daha girintili.
Buraya inşallah iptal edilir bu dördüncü, yoksa problem olacak gibi.
Nasıl gerekiyor bence. Üç tane yeterli ama şu an mevcut durumda dördüncü U dönüşü burada.
Devam ediyorum.
Çünkü burada karışıklık çıkacak. Hem paralelden çıkacaklar, oradan U'ya girmeye çalışacaklar, çıkacaklar. İptal edilmesi lazım ama şu an uygulamada mevcut. Paralel parklar devam ediyor. Sağ tarafta dokuza kadar mevcut. İleride yine paralel parklarımız mevcut. Ana yola bağlanırken lütfen trafiğin gidiş istikametini kontrol edin. Az önce bir tehlike yaşandı bir sürücü kursu tarafından.
Ve burada bitiyor paralel parklarımız. Üçüncü U'nun başlangıcı itibariyle buraya kadar arkadaşlar paralel park yerlerimiz mevcut. Ee, bu paralel park yerleri hem birinci güzergah için hem ikinci güzergah için ortak kullanılıyor. Bilginiz olsun.
Bir de ve ikinci güzergahta sadece U dönüşleri farklı. Bütün istasyonlar ortaktır. Sadece U dönüşleri farklı. İkinci güzergahın U'ları farklı bölgede. Birinci güzergahları anlattık zaten.
Başka istasyonumuz kalmaz sanırım hocam.
Kalmadı hocam. Altı tane istasyon var. Sınavda birer tane yapacaksınız. Tabii eğitimlerde birçok defa yapıyoruz ama sınavda ikinci bir hakkınız olmayacak. Onun için istasyonlarda lütfen yavaş ve dikkatli olun.
Arabalardan çöp atmayalım arkadaşlar. Normal şartlarda arkadaşlar burada orta şeritten gitmemiz daha ideal. Ama videoyu izlerken sıkılmayın diye olabildiğince kısa tutmak için kurs arabalarına göre bir tık daha bize kuralların izin verdiğinden, kuralların izin verdiği kadar hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi orta şeritten demin devam ederdiniz. Burada da elinizden geldiğince sağ taraftan devam ediyoruz arkadaşlar. Buradan sağa dönüyoruz. Değil mi hocam?
Buradan sağa dönüyoruz camiye doğru. Tabii sinyalleri de şu an yaptığımız gibi vermeyi unutmayalım.
Geldiğimiz yolu geri dönüyoruz arkadaşlar. Bakın otoban bağlantısı henüz daha açılmadı. Açıldığında buraya trafik lambasının konacağını düşünüyoruz. İnşallah konulur. Konulmazsa burada bir miktar problem çıkabilir.
Biraz yoğun olacak. Çok dikkat etmek gerekiyor. Çünkü otobanlar hızlıca dönecekleri için hızlarını yavaşlatmaları gerekiyor. Muhtemelen ışık koyarlar diye düşünüyoruz ama göreceğiz beraber. Sağ tarafımızda Natürel Yaşamkent konutları yapıyoruz.
Ya arkadaşlar sınavınızda önünüzde sizin gibi sınavda ya da kursiyer olan arkadaşlarınız da olacak. Ee, hepiniz daha başlangıç seviyesiniz, seviyesindesiniz. Bu sebeple önünüzdeki araçlara çok yakın gitmeyin. Aranızda kesinlikle bir takip mesafesi bırakın. Takip mesafesi bırakmazsanız problem yaşayabilirsiniz. Trafik lambalarında falan da arkadaşlarınızın kesinlikle en böyle dibine kadar yaklaşmayın. Önünüze e, bir araba civarında bir mesafe bırakın. Önünüzdeki araçlarınızda bir mesafe kalsın arkadaşlar.
Çünkü arabayı arkaya kaçırabilir, herhangi bir şey olabilir. Hani en ufak bir kazaya bile karışmanızı istemeyiz arkadaşlar.
Evet hocam, buradan ışıklardan sağa dönüyoruz ve mis inşaatının önünde sınav tamamlanıyor. Araçtan inene kadar sınavımız devam ediyor. Lütfen sinyalleri unutmayın.
Arkadaşlar bakın bize yeşil yanıyor. Karşıda yaya lambası var. Yaya şu an kırmızı yanıyor. Aa, duralım. Güzel oldu. Hem yaya şeridini ezmedik hem de kırmızıya yakalandık. Bakın hala yaya kırmızı yanıyor. Bize de kırmızı yanıyor. Buradaki yaya lambası tuşlu sistem kurmuşlar. Burada herhangi bir yaya tuşa basarsa yaya yeşil yanar arkadaşlar. Yaya yeşil yanarken hareket ederseniz de sınavdan başarısız olursunuz. Yani yaya yeşil yanıyorken bize kırmızı yanıyor. Onun için arkadaşlar kesinlikle dikkat edeceksiniz. Sağ tarafımızda trafik lambasının arkasında bir direk daha var. Onun arkasında zaten şu an gözükür büyük olasılıkla yaya lambası.
Yaya olmadığı için aktif hale getirmedi ve yanmadı. Ama gözümüzle kontrol ediyoruz.
Sınavımız buradan bitiyor. Daha ileride hocam.
Bu bölgelerde sonuçlandırıyor. Boş olan bir alanda sağ sinyalle beraber duralım ve sınavı sonuçlandıralım. Araçtan inene kadar sınavınız devam ediyor. Lütfen sinyalleri unutmayalım.
Evet. Durunca arkadaşlar aracınız eğer manuelse vitesin, vitesinizi bire alın. El freni çekin. Kontağınızı kapatın. Ondan sonra emniyet kemerini çözüp araçla inebilirsiniz. Eğer arabanız otomatik ise durduğunuz zaman vitesinizi P'ye almayı unutmayın. El freni çekin. Ondan sonra kontağınızı kapatıp araçla inebilirsiniz. Sınavınızda başarılar diliyoruz. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Başarılar dileriz. Bizi takip etmeye devam edin.
İyi günler.